Çıkıyor musunuz?
Hı hı.
Ay çok yakışmış yavrum. Güle güle giy.
Teşekkürler.
Canım benim.
Hadi anneciğim görüşürüz.
Görüşürüz yavrum, güle güle.
İyi akşamlar Sami Bey.
İyi akşamlar.
Hadi iyi eğlenceler size.
Hoşçakalın.
Güle güle.
Evet.
Hoşçakalın.
Güle güle.
Gittiler. Gel bakalım.
Baba elleme beni. Rahat bırak.
Gel buraya konuşacağız.
Baba yorgunum dedim sana.
Merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba.
Çıkıyor musunuz? Ay yetişemedim size. Ne haber Banucuğum, nasılsın?
Şaşkınım. Niye Zeynep'i Antalya'ya gönderdin diye çıkışacaksın diye düşünüyordum.
Aa, sen mi gönderdin Zeynep'i? Şimdi öğreniyorum.
Banu hadi.
Sıkma canını lütfen. Yani benim için bir mahsuru yok. Sen gönderdiysen vardır bir bildiğin, değil mi?
Problem etmediğine sevindim.
Yok canım, niye edeyim? Ne zaman dönüyor Kuzey?
Döndü bile içeride.
Banu.
Tamam hayatım. İyi akşamlar.
Size de.
Ulan sen ne biçim bir adamsın lan? Oğlum sen hiç akıllanmayacak mısın? Ya daha kaç gün oldu evleneli, gene başladın haytalığa.
Bir şey bildiği yok. Sus baba.
İnsanda biraz utanma olur be. Üç günlük karını evde bırakıp başkalarıyla balayı yapmak ne demek?
Baba doğru konuş.
Ya hadi sen sorumsuz herifin tekisin. Peki senin evli olduğunu bile bile seni kabul eden kıza ne demeli ya?
Baba doğru konuş dedim sana.
Susun, geliyor.
Ulan sen var ya, bu mu lan senin dürüstlüğün? Ha? Bu mu lan senin adamlığın, bu mu? Ulan yazıklar olsun sana.
İyi akşamlar. Hoş geldin Kuzey. Niye söylemedin döneceğini? Daha erken çıkardım işten.
İşim erken bitti. Haber veremedim sana.
Çok sevindim döndüğüne. Babacığım nasılsınız?
İyiyim iyiyim. Sağ ol.
Yemek yemediniz değil mi?
Sizi bekledik efendim. Az sonra hazırlıyorum sofrayı.
Anneciğim ellerimi bir yıkayayım hemen geliyorum yardıma. Zeynep yüzünden mi yedin fırçayı?
Bana bak kızım. Bak tek kelime daha etme. Çok sinirliyim, canını yakarım senin.
Merak etme, hır çıkarmayacağım.
Çekil şuradan.
Sana inanıyorum ben. Güveniyorum çünkü.
Sağ ol ya. Eyvallah. Eksik olma.
Kim ne derse desin. Senin sözün önemli benim için. Ne o, yatıyor musun hemen yemek yemeden?
Yorgunum kızım. Uyuyacağım.
Dün gece iyi uyuyamadın herhalde.